Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Prison Simulator 5. bölümdeyiz. Evet, şimdi Kenneth Dungeon ile konuşacağız. Kenneth Dungeon cezaevi müdürü. Diğer bölümde böyle bırakmıştık. Hadi bakalım şöyle bir olaya girelim. Evet, müdüre geldik. Evet.
Erfora te kero.
Oh, merhaba. Katilin kim olduğunu bulma işini üstlendiğini duydum. Onaylıyorum. Sanırsam benim için haberlerim var. Joseph Larson'ı suçlu çıkartan somut deliller buldum.
De verlende ture est kere.
Yeterli kanıt olduğuna emin misin? Onu mahkemeye vermeye yeterli olacak mı? Sanırım öyle.
Maar de ker voor öretistire.
Güzel. Onları burada bırak. Polise teslim edeceğim. Ve bir rapor yazacağım. Oo. Joseph Larson ile ne yapacağı hakime kalmış.
Öret bestele for.
Ama eminim ki bir başka müebbet hapis cezası olacak. Onu diğer tutuklulardan uzak tutmalıyız. Joseph Larson şu andan itibaren hücresinden çıkmayacak. Çünkü yasak. Zaten bitti efendim.
Orde keret helben.
Gerçekten mi? Bu harika, güzel iş. Gardiyandan ne haber? Sorabilir miyim? O talihsiz gecekinden mi?
De verlende ture est kere.
Kim? Kameraları mahveden kişi.
Eila heppe.
Onu polise bildirdim. O geceden beri ondan tek kelime duymadım. Büyük bir ihtimalle Joseph Larson'a yardım ediyordu. Ama şimdi kaçtı. Aa, gardiyan da kaçmış bakın.
Enofata.
Tamam, şimdi işine geri dön. Evet. Müdür beyden de bu bilgileri aldık. Saygılar müdürüm. Kendine iyi bak. Arama odasına gideceğiz. Mahkeme kararını bekleyeceğiz. Evet, arama odası bu taraftaydı.
Fradistire tapa.
Sadist badist ne diyorsun lan? Evet, ortalık karışık arkadaşlar. Şöyle geç. Aç. Evet. Rutine başlamak için masanıza gelin. Geldik. Evet, çağırdık. Gelsin bakalım.
Des Fall.
Dur lan Andrew Bundy. Evet, eşleşti. Andrew Bundy. Eşleşti. Andrew Bundy. Eşleşti. Parmak izleri. Bunlar da eşleşti. Şimdi kimlik numarasına bakalım. Evet, kimlik numarası. Tamam.
Her şey normal görünüyor. Tamam. Basalım mührü. Tamamdır. Şimdik eşyaları bir kontrol edelim bakalım. Neler varmış. Şöyle bir bakalım. Var mı herhangi bir şey?
Als die Körn
Sessiz ol. Evet. Tutukluyu arayacağız şimdi.
est ich dal fahren die Kür.
Ya bir sessiz ol.
Das Fahre des der Fall Herren.
Hadi hadi kaybol hadi. Zırıltı yapma. Vıdı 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 konuşuyorsun kardeşim ya. Kafa bu ya. Evet, tutukluların girişi. Şimdi biz gücümüze güç katalım değil mi? Şu bizim vatandaş ne yapıyor? Selam. Hı. Hız becerilerin üzerine çalışmak için mi buradasın? Evet. Tabii ki hızlı çocuk. Al bunu, git git git. Nereye gideyim?
Tisto mitma si tu.
Nereye gideceğiz ya? Dur bakayım. Bu adam burada mı? Koş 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 koş. Aa, senin için bir paketim var. O teşekkürler, bunu bekliyordum. Kendine iyi bak. Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi içeri gidiyoruz. Aç kapıyı, aç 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 aç. Hızlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Koş aslanım, koş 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 koş. Güvenlik burada mı? Yo, burası değil. Aç kapıyı, aç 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 aç. Hah, burada. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Senin için bir paketim var. O teşekkürler, bunu bekliyordum. Kendine iyi bak. Evet, artı 2 hız aldık. Aç kapıyı. Evet. Şimdi bütün kutuları aramak için masayı kullanın. Tamam. Kullanalım bakalım. Koyduk. Şöyle bir aldık. Bakıyoruz. Evet. İçeride bir şey var mı? Yok. Kitabı al. Evet. Şunu aldık. Herhangi bir şey yok. Evet. Bunda da herhangi bir şey gözükmüyor. Evet. İçeride herhangi bir şey var mı? Yok. Hepsine baktık. Tamam. Tamam. Bunu hemen oraya attık. Evet. Koyduk. Açtık. Kapat. Evet. Bunda bir şey yok.
Evet, bayağı temiz ya. Ne iş? Malzeme çıkmıyor. Buna bakmış mıydık? Evet. Tamam. Kapat kardeş. Temiz çıktı ya. Hiçbir şey yok. Vatandaş uyandı mı? Evet, bir şey yok. Aha, yine yakaladık. Evet. Şunu al. Bunda bir şey yok. Bunu aldık. Bir şey yok. Evet. Bende de bir şey yok. Buna bakmıştık. Tamam. Bir tane şırınga bulabildik. Evet, şimdi son kutuya bakıyoruz. Evet, hiçbir şey yok. Çikolata. Evet, hiçbir şey yok. Açtık. Yok. Temiz. Genelde temiz çıktı ya. Evet, serbest zaman diyor. Yumruk çalışmaya gidelim mi? Evet, yumruk çalışmaya gidelim. Evet, biraz daha güçlenelim. Evet, geldim kardeş.
De ferlende Tür est kere.
Ne haber? Dövüşçü mü buradasın? Evet, bana son yendiğim adamdan daha güçlüsünü getir. İşte ruh budur. İşte rakibin itirazı. Evet. Cezaevi avlusuna gidin. Avludayız. Alalım şu copu elimize. Yanlış olmasın kardeş. O geliyor bizim mahkumlar. Ne haber lan tipsiz?
Erfahre kero.
Senin ne derdin var lan?
Deste la pata.
Hey gardiyan, eğlenmek ister misin? Güzel öderim. Eğer ıslak bir şey hakkında düşünüyorsan kesinlikle katılmıyorum. Neler oluyor?
Disto mitema situ.
Matthew Robinson sikimde değil ama sadece suratını ezmek istemiyorum. Bu çok kolay. Biraz acı çekmesini istiyorum. Onun üzerine gelmek komik olacak. Sadece eklemelisin. O ne?
Labido makati.
Müsil, onun yemeğini ekle, bütün delikleri yanacak. Ohohoho. Çok komiksin lan serseri. Ne kadar ödeyeceksin?
Fradistire tapa.
25 dolar şimdi, 25 dolar kustuğunda ve gördüğümde daha fazla sıçtığında haha.
Disto mitema situ.
Ne oluyor lan?
Danestemitu.
Evet, revirlik olmuş. Hemen revire gönderelim. Hop. Ya gene ne oluyor arkadaş ya? Bir rahat durun lan.
Oken miar.
Bazen kendimi kasedeki balık gibi hissediyorum. Sadece sağa sola. Ne diyorsun kardeş? Evet. Hadi alışveriş yapalım. Ne gerektiğine bağlı. Evet, yasa dışı sana ne verelim? Artı 15 saygı diyor. Saygıya ihtiyacımız var. Verelim değil mi? Sen ne yapıyorsun lan? Manyak mısın oğlum? Aha.
Here.
İşer misin? İşersen dayağı yersin. Kes sesini. Ne var? Serseri.
Nura! Kamin horen. Oh, come on, mi vrienden.
İyi, favori yerinse adam gibi gez. Gel lan buraya.
Auki honlenenanon. Videhon. Osluchen mohe.
Bak gebertirim seni dayaktan. Vallahi gebertirim. Briefing gardiyan. Soyunma. Evet, briefing odası. Evet, ben geldim kardeş.
Akamtom
Evet, bu kadar. Evet, bugün güzel iş yaptık. 414 dolarımız olmuş. %3 art eksi %3. Ha, %20 isyan eski. Ha, yine isyan eski gidiyor. Tutukluların saygısı %6. Evet, biraz ayar çektik. Her iki tarafı dengede tutmamız gerekiyor. Selamlar müdürüm. Selamünaleyküm.
Maar de ker voor öğretistire.
Merhaba, senin için haberlerim var. Mahkeme Joseph Larson'ı daha ağır bir ceza hak ettiğine karar verdi. Ona kaç yıl daha verdiler?
Ayla heppe.
Sandalye verdiler. Oo, elektrik şokuyla öldürülecek.
De verlen de tuur als kere.
Hepsi bu kadar değil. İnfaz tarihi yarın ve cezayı infaz edecek olan da sensin. Oo, Bu büyük sorumluluk.
Arati pastela
Merak etme, iyi olacaksın. Her neyse hayırı cevap olarak kabul etmiyorum. Müdüre bak ya, kesti attı işi.
Mardi ker far öretistire.
Kabul etmene sevindim.
Eno fata.
Bizim sevgimizi hak etmiyor. Vay. Ölüm cezası, idam gününü bekle. İdamı bize yaptıracaklar ha. Vay be. Neyse. Gidelim bakalım. Gardiyan odası. Şurada paramız var.
Akin mathen hiran.
Labido makati.
Selam çaylak, bir şey mi istiyorsun? Ha, istiyorum. Bir şeyler öğrenmek istiyorum.
Desde la pata.
Tabii ne öğrenmek istiyorsun? Arabulucu. Evet. Kaç paraymış? %50. 50. Tamam. Pasifte ne var? Sağlık artışı SP'yi 500 arttırır. Tamam. Bunu da arttırdık. Bu ne? Job ustalığı. Tamam, arttır. Savunmasını %10 oranında arttırır. Evet, para puan bitti. Tamam. ESC tamamdır. Teşekkürler Alexander. Şimdilik. Ne oluyor lan? Ne oluyor kardeşim? Acayip acayip sesler çıkartıyorsunuz ya. Biraz silahımızı geliştirelim. Onayladık. Evet. İsyan bastırma %42'ymiş. Evet. Kafadan. Kafadan. Doğruluk %95 puanlar. Evet. İsyan bastırma silah. Evet. Biraz daha şey yaptık. Merhaba, kimse var mı? 7 gün içinde öleceksin. Sen de kimsin? Kapatma sesi. Aha. Bizi tehdit ediyorlar. Kim lan bu? Neyse. Şurada bir kutu varmış. Hız şeyini. Evet, geldim kardeş. Selam. Hız becerini geliştirmek için buradasın. Evet, bana bir şey ver. Tabii ki hızlı çocuk. Al bunu git. Nereye gidiyorum?
Senin için bir paketim var. Tamam. Şimdi diğer taraftan. Burada bir yerde.
Ayakesin haya ketomai.
Koş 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 koş. Aç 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 kapıyı. Aç aç aç. Aa evet. Yine gardiyana dayanıklılık yetersiz. Ha senin için bir paketim var. O teşekkürler. Artı 2 daha hız aldık. Tamam çok güzel. Akşam yoklaması. Evet yoklama.
Lika hasela voy. Mom vidai da sahidi with mahasir what's a care.
Evet yoklama hücrene değilsin. Yoklama.
Amandi. Akola nagita baasan
Kes sesini. Arkadaş niye rahat durmazsınız siz ya?
Mom vidai da sahidia.
Biraz bastırma. Yiyemezsin. Yerine.
Eno fata.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum manyak mısınız lan siz? Ha? Kalk lan yerine. Kalk. Yürü geç yerine çabuk. Geç yerine, geç yerine.
Est ich dal farend kür.
Geç. Sen de, sen de. Buradaki adam nerede? Ya sen arkadaş.
Maimom yodga eskuntkanak.
Dest kerdefal.
De ferende Tür est kere.
Yürü lan yerine.
O de viren.
Geç yerine.
Mopesa. Meso. Mifere sema phil. Otamifo.
Ya arkadaş manyak mısınız oğlum siz ya? Kalk lan yerinden. Sen ne yapıyorsun burada? Yoklama zamanı yürü. Sana diyorum.
Mopesa.
Sadece hücrene git derhal.
Meso.
Hadi.
Pendo mi tata tustu.
Hadi hücreye, hücreye. Sen de. Evet, kapatacağız şimdi. Evet, briefing odasına git, gardiyanla konuş. Tamamdır. Bugün de bitirdik. Evet, geldik tekrardan.
At the start of
Her şey bitti mi? Evet. Bugünlük bu kadar. Gardiyan saygısını düşüş var. Başka bir şey yok. Tamam. Güzel. Ölüm hücresine gidin. Evet, idamı yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Müdür görevi verdi. Bu vatandaşı idam edeceğiz. Ölüm hücresi, evet. Ölüm hücresine gidin. Evet, burası mı?
Oken miar.
Joseph Larson. Benimle gel.
Ardurugen.
Hepimiz bir ara öleceğiz. Evet Joseph. Oo, suçlular isyanda. Evet, burası idam sehpası.
Huh?
Tutuklu idam odasına götürün. Tutuklunun kemerlerini bağlayın.
Kumemdika.
Evet, süngeri.
Oken miar.
Tutukluya son sözünü sorun. Başka bir son sözün var mı? Evet.
Ardurugen. Akin mathen hira.
Ailem var. Yani sana kalmış. Başa çık bununla.
Kumemdika.
Ve son tavsiyem, bunların dışında dur. Bunlar son sözlerin mi? O halde başlayalım. Evet Joseph, üzgünüm dostum. İnfaz edeceğiz seni. Şimdi kontrol panelini başlatın ve idama devam edin. Evet. Bir burasıymış.
Evet, 2 orasıymış. 3, 2000 volt. 4, 4 amper. 3, 4 amper. Evet. Vatandaş gitti kardeş. Ölüyü almaları için morg çalışanını çağır. Çok kötü. İdam odasından ayrıl. Evet arkadaşlar, idamı da gerçekleştirdik. Evet, 5. bölümden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hapishane simülatöründeki maceramız devam ediyor. Görevleri yapıyoruz. Görevlerle beraber esrarengiz olaylar dönüyor. Suçlular arasındaki dengeyi de sağlıyoruz. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Çana tıklarsanız video bildirimleri gelir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın.